Her gün her gün aynı makarayı yapamayacağım, hadi yeter. Gel, gel. Şifacı.
Başka şarkı falan dinlesek. <gasps> Oğlum neden hani yayın, yayın dışında bu arada buraya çıktığı yok ha.
Anla Deniz yayınları mı bıraktı bu arada? Anla Deniz yayınları mı bıraktı? Aldığım en kötü haberlerden biri olabilir galiba. Yalan mı doğru mu bilmiyorum ama siz daha iyi bilirsiniz chat. Kime göre? Yayın açmayan birine göre. Ya kime göre oğlum, normal? Yani yayın açacak mı yani? Neye göre ne? Ha. Ah be abi. Şununla bir tatlı bir kes ya.
Lan
<laughs>
Hop çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Adam burada çok yakın arkadaşlar.
Yumruk vururum masaya.
Vur, biz vur tane vursana o masaya.
Sağlam vururum ama.
Vur.
Bak kamera mamera gider.
Hiçbir şey olmaz. Bir şey olsa hepsini tekrar ben alacağım hepsini. Vur. Ne oldu?
Amına kodum pagzası. Yeri geldiğinde hayvan gibi tor editleri yapıyor ya bana, yapsana şurada da süs olsun. Tık diye ses çıkıyormuş. Tık diye çıktı sesin editini. Neyse ağzım. Sırf bizim çocuk diye meze ediyorum yani şu an.
Sen onu yine unuttun değil mi?
Bu koyduğumu keşke öldürebilsem de.
Özür dilerim abi.
Öldürürsen sikerim seni. Bari. Bulurum seni, bulurum bak. Ciddi söylüyorum.
Abi yapmam lazım.
Bak. Oğlum ben bunu delir bak, ben bu çocuğu bulurum lan. Bulurum.
Sercan bir versene ya şey. <laughs> Kulaklık.
Oğlum ayıp lan. Çocuğa bir kulaklık.
Okay, wait, wait. We can surprise him. Knife, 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 please, knife, please, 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 go knife, go knife, go knife. He don't have a gun.
Surprise motherfucker.
Kodumun çocuğu.
We can surprise him.
Abi girdim ben, ismimi Rıtıcın yaptım, satayım istersen.
Ya ananı s**eyim.
Size.
Selamünaleyküm Ferhat abi. Ne yapıyorsun Karaman?
Dur ben geçiyorum.
Ne yapıyorsun Karaman?
Eskan ananızın bana abone hediye etmiş. Teşekkür ederim Eskan. Hoş geldin ananızın.
Heal var mı? Ama sen safe değil.
Buradayım ben, görmüyor musun?
Niye patlattın? Aman. Aman da aman. İlgi Odadan çık, beni deli etme.
Ben orada ne yapıyorum lan? Ha, suymuş bu, pardon.
O tavuk gibi düştü oraya amına koyayım ya.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
O ne öyle?
Alo.
O ne öyle?
Oğlum, oğlum yardım etsenize. Lan oğlum! Anne abi. Gerizekalı mısın? Gerizekalı gözün mü yok kör?
O kırmızı göz montajını gören oldu mu beyler? Yakaladınız mı? Kırmızı göz montajını yakalayanlar var mı benimle birlikte? Oğlum Pagza editlere başlamışsın kardeşim, hayırlı olsun, güzel olmuş. Çok iyi olmuş. <laughs> Çok iyi olmuş.
Sus! Sus! Sus!
Orospu çocuğu sakız attı ya.
Sikerim çocuk. Sakız mı attı mı? Bu çocuğu buraya gel.
Gidip çarptığın yere bak ya.
Suratıma sakız attı ya. Bey pazarı mı bu? Bey pazarı mı bu? Bey pazarı mı lan bu? Bey pazarı mı bu? Helal! İşte gerçek bir kadın görüyorsunuz, anladınız mı? Tek seferde bey pazarını içmeyen kendine kadınım demezsin. İşte bu. Just rush. Just rush every time. Nice one. Helal. Clap. Clap. Güzeldi. Bayağı iyiydi. Gözleri yaşardı oğlum buraya.
Şimdi burada önemli olan şöyle bir şey var chat. Buradan şey yayıncılar vardı ya böyle aynı ona benziyor.
Vay vay vay.
Yapıyorlar.
Evet, chat'i okuyorum şu anda.
Oh, Gökhan abim be.
Hamza bin bit yollamış. Teşekkürler Hamza. Şurama Hamza yazayım. Hmm, Hamza.
Ne oluyor lan?
Geliyor geliyor geliyor. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor. Neredesiniz?
Kapat kapat.
Drone yönetti break. Çok zor be Mert, şey Mert Berk amına koyayım. Ananı sikeyim, kimleri bulabiliriz?
Soğukkanlılığa bak.
Evet, evet, evet.
Elraenn burada iki can. Ya Tuğkan nereden bilsin oyun oynamayı ya?
Sapla abi! Abi sapla!
Sensational.
Hyper X X X X.
Chat. P U B G or eh, Twitch? P U B G or eray? Eray! E, P U B G! Eray!
Eray, Babci, come here, come here. Eray, come here. Come here.
Yeah.
Come here, come here. Come here. Come here. Come here, come here, come.
For the ride.
Come here. Please, please come here.
Siktir git ya. Amına koyayım.
Gelsene oğlum şuraya.
Gelmiyorum lan.
Oğlum bir şey yapacağız ya beraber.
Gelmiyorum.
Babci yoru şey yapacağız.
Gelmiyor. Ya kanka ben dedim bir şey.
Hadi gel şunu beraber.
Oğlum Sen var ya bu yayıncılığı unuttun ha. Böyle olmaz amına.
Oğlum gelsene oğlum beraber bir şey yapacağız.
Ya gelmeyeceğim ben, istemiyorum şu an.
Nasıl?
Şu an, şu an istemiyorum. Şu an gel burada duracağım.
Ya nasıl bir şeyler yapacağız o zaman orospu çocuğu seni.
Perdeyi Perdeyi açsana perdeyi.
Bu nasıl bir mantalite ya?
İnsanlar görsün oğlum. Lojistik. Ya ben nargile içeceğim.
Hadi gel.
Ya Ya git ya.
Hadi gel, gel hadi.
<laughs> Allah Allah. Oğlum sen niye böyle şeyleri yapıyorsun ya?
Ya beraber arkadaşımla eğleneceğim, bir tane klip çıkartacağız şurada. Orospu çocuğu musun ya?
Belki öyle.
Senin ananı siktim, sakın yanımda yayın açma.
Sen beni bugün gittin içirdin içirdin. Ben senin istediğini verecek miyim piç kurusu seni?
He?
Sen bugün beni gittin içirdin.
Kötü mü oldu? Sen
Kötü mü? Orospu bayıldım en sonrasında.
Ye-
Sabahtan beri ayılamıyorum amına koyayım.
Sen orospu çocuğu challenge yaptım. İnsanlar kaçı böyle challenge'lar yapıyor lan? Twitch öldü bitti mi böyle şeyler yapan yok. Ve ben sana canlı yayın ortasında bir content verdim. İçerik verdim sana. Orospu çocuğu.
Şart yayını mı yaptırmışsın?
Evet. Ve insanlar eğlendi. Ver. Dikeceğim bunu beraber P U B G'yi orayla. Come here. Come here bitch. Please. Orospu çocuğu. Siktir git. Çok uyuz oluyorum kanka bazen bu çocuğa ya. Çok uyuz oluyorum ya.
İkiz. Orbalabcı.
Ananı sikeyim.
Dedim abi ne yapıyorsun? <laughs> Yok ya. Neler oluyor? Arkadaşlar telefon... <laughs> Adam üstümüzü çıkartalım dedi mi? Üstümüzü çıkartalım dedi.
Olur ha bunlardan ha.
Birebir doğru.
Bir şey söyleyeceğim.
Tişört nereden hocam ya? Hiç bilmiyorum canım.
Bunun boyutu gerçek mi?
Vallahi bilmiyorum.
Bu ne?
Nasıl yani?
Bir adet bonus mu?
Merhaba abi.
Merhaba, merhaba.
Abi e, ne zamandır bu nohut işiyle uğraşıyorsunuz?
Abi bir seneden beri.
Bir seneden beri.
He.
Nohutlarınızı herhalde kemik suyuyla kaynatıyorsunuz değil mi?
Anamın amının suyuyla kaynatıyor.
Neyden kaynatıyor?
Anamın amının suyuyla kaynatıyor.
Anlamadım abi.
Anamın amının suyuyla kaynatıyor.
Allah Allah.
He.
O bu şeyin ismi ne? Ee, ismini koymuşsun ya. O Ç'nin yeri anam.
Meşhur orospu çocuğunun yeri.
Kimin?
Meşhur orospu çocuğunun yeri.
He. Nerelisin abi sen?
Antepliyim.
Köyün nere?
Sabahana.
Hadi o zaman oradan benim bütün kardeşlerime buradan selam gönder. Hepsine selam olsun.
Benim de selamım var, anamın da selamı var. Meşhur büyük orospu
Bu ne?
Neden öyle lan? Allah Allah, bunu ne ara atmış edecektim ya. Oğlum o muhabbet ne alaka, anamın amının yeri falan bilmem ne. Bu ciddi mi ya bu? Troll değil yani belli ki. Adam hepsini yazdırmış kanka, neden öyle bir şey yapmış ki acaba? Enteresan.